Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Refref ne demektir? Refref, kanat çırpmak, konmak için havada çırpınmak ve parlamak anlamındaki ref kökünden türemiştir. Döşek, yastık, kuşun havada çırpınması veya kuşun konacağı zaman kanatlarını yayarak hareket ettirmesi demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç yolculuğuna çıktığında Sidretül Müntaha'dan sonrasındaki bineğidir. Mahiyeti hakkında kesin bir bilgi yoktur. Döşek, minder, kumaş olabileceği şeklinde görüşler vardır. Velhamdülillah.